Artık mezoterapimi yaptırırım. Kremi yani. Yeni bir yulaf lapası yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Beril ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Yogaya gideceğim. Sabah yani öğlen dersine gireceğim. on iki buçuk dersine. Bu arada şu an tipim bayağı bir offside durumda ama yapacak bir şey yok. Eyeliner nasıl çekilir, makyaj da işte yapılması gereken, nasıl makyaj yapılır vesaire konularında ben öyle çok bilgi sahibi olan birisi kesinlikle değilim. Yüzümü yıkadım, temizliğini yapmıştım. E, nemlendirici ve güneş kremi sürdüm arkadaşlar. Saçımızı da açtık. Bu şekilde yani. Ben birazdan saçımı düzelteceğim içeride. Üstümüzü giyineceğiz. Geçenlerde Cildiye'ye gittim. Şu kremi verdi. Görüyor musunuz? Bu. Ee, bu kremi kullanmaya başladım. İşte bu cildinizi soyan kremler var ya, ince ince. Bu da çok aslında duyduğum bir kremdi önceden. Bunu kullanıyorum. Ee, bir süre daha bunu kullanmaya devam edeceğim. Ondan sonra işte artık mezoterapi mi yaptırırım, e, hidrofasyal mi bilmiyorum. Birazcık araştırmam lazım ama kozmetik olarak bu işte sivilce lekelerini, e, izleri nasıl ortadan kaldırabiliriz? Ona devam edeceğiz ve bu süreçte tamamen sadece cildime bakım yapıyorum. Asla hani fondötendir bir şeydir mümkün olduğunca sürmemeye çalışıyorum cildimin üstünde bir şey. Çok hafif böyle çok kızarık olan sivilceler varsa onlarla uğraşıyorum. Onun dışında cildim gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve bayağı etkisini gördüm bu arada ben bu kremi yani. Daha bir iki hafta oldu ama bayağı etki gösterdi. Şimdi ben giyineyim, hemen evden çıkalım yoga dersine. Arkadaşlar şimdi kahvaltımız bu şekilde. Ben burada gene bir yulaf lapası yaptım. Bu sefer çikolatalı yaptım. Yani çikolatalı muzlu. Bir de içine, yani lapanın kendi içine birazcık da bitter çikolata attım. Böyle bir kare bitter attım. O yüzden tam bir çikolatalı puding gibi oluyor bu, bu şekilde. Deneyebilirsiniz. Üstünde yine muz, fıstık ezmesi, hurma ve birazcık da yaban mersini var. Yanında da kahve yaptım kendime. Şimdi bu şekilde bunları yiyeceğiz ve hızlıca hazırlanıp evden çıkacağız. Merhabalar arkadaşlar, stüdyoya geldim. Yanında ders devam ediyor. O yüzden içeriye girmedim. Birazdan çıkacaklar ve bizim dersimiz başlayacak. Ee, buradan sonra Nereye gideceğim biliyor musunuz? Okula. Çünkü anestezi eğitimi var. Ee, ve bize maketlerde nasıl anestezi yapacağımızı gösterecekler. Çünkü haftaya okul başlıyor ve ben aşırı heyecanlıyım. Ee, derse bir yarım saat var. O yüzden dersi beklerken dedim ki birazcık konu çalışayım. Yani bir tekrar yapayım. Gerçi dün de biraz baktım ama şimdi böyle küçük bir konu hatırlatması yapıp e, bir şeyler okuyup ondan sonra bakalım ders. Dersten sonra koşarak hastaneye gideceğim. Buradan bayağı böyle önlüğümü giyip falan koşarak yetişeceğiz. E, ama zamanımız var çünkü üçte. Yani bugün makette yapacağımız anesteziyi haftaya gerçek insanlara yapacak olmamız beni bir tık geriyor. Ama çalıştığımız zaman öğrenemeyeceğimiz bir şey değil. O yüzden e, heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Bakalım. Evet. Ve akşam yemeğimiz hazır. Burada tavuğumuz var, pilavımız var. Birazcık da domates dilimledim. Ee, bu şekilde akşam yemeğimiz. Ee, yoga dersinde gene çok yoruldum. Yine böyle yeni asanalar öğrendik. Ee, bir sürü yeni asana öğrendik aslında. Tabii hani derse gelen birçok kişi için bunlar sıradan şeylerdi ve yapabiliyorlardı ama e, benim için çok yeniydi. Evde yaptığınız yoga gibi olmuyor. Orada çok daha farklı. Hoca derste şöyle bir şey dedim. E, iki kişi böyle arkada oturuyorduk. Derste böyle hep en arkada dururduk ve çok güzel bir şekilde yoga yapan, işte bu hareketleri yapan, bu pozlara giren diğer insanları izleyip e, wow nasıl yapıyorlar derdik. Şimdi bunları yapabiliyor olmak e, çok güzel dedi. Bir yıl sonra her şey çok farklı olacakmış gibi hissettim. E, bu süreçten keyif almaya karar verdim. Hiçbir şeyin kolay ya da birdenbire olmayacağını biliyorum. O yüzden bütün süreçten keyif alacağım. Tadını çıkaracağım ve eğleneceğim. Bir hareket öğretiliyor ve onu herkes aynı şekilde yapmıyor. Kimisi hiç yapamıyor, kimisi uğraşıyor uğraşıyor olmuyor, kimisi çok güzel yapıyor ve o dersin içerisindeki bir saatte aslında siz kendinizi kimseyle kıyaslamamayı öğreniyorsunuz.
Kendinizi takdir etmeyi öğreniyorsunuz ve bu şekilde bitiriyorsunuz dersi. Hem hareket ediyorsunuz hem kendinizin farkına varıyorsunuz ve bu bana çok özel geliyor. Yarın iki derse birden girmeye karar verdim. Birazcık daha yoğun olacak. Şimdi de hareketler üzerinde çalışacağım. Birazcık daha uğraşacağım böyle o hareketleri. Bugün öğrendiklerimizi, geçen hafta öğrendiklerimizi vesaire. Ee, kol gücümü arttırmaya odaklandım bu aralar. Birazcık üst vücudumun bedenimi taşıması lazım ve benim o dengeyi oturtmam lazım. Daha çok pratik yapmamız lazım. Ve bunun ölçülü olarak beslenmemi de dengeli götüreceğim. Çok ağır şeyler yememeye çalışıyorum. Ee, mümkün olduğunca işte protein değeri yüksek, sebze ağırlıklı şeyler yemeye çalışıyorum. Dozunda karbonhidratımı alıyorum, abartmamaya çalışıyorum. Ben şimdi akşam pratiği yapmaya gidiyorum. Saçım başım dağılmış bir şekilde. Yarın görüşürüz.